Özellikle diyabet, pire veya insülin direnciniz varsa akşamları tükettiğiniz içecekler, kan şekeri seviyenizi yönetmede ve uyku kalitenizi artırmada önemli bir rol oynayabilir. Bu koşullar genellikle birbirine bağlıdır ve birçok kişi ne kadar önemli olduğunun farkında değildir. Gece içki tercihleri, kötü uyku ve dalgalanan kan şekeri seviyeleri döngüsünü kırmada etkili olabilir. Aslında, geceleri içtiğiniz içecekler kan şekerinizi dengelemek ve daha rahat bir gece uykusu çekmek açısından büyük fark yaratabilir. Kan şekeri hız trenini anlamak. Kan şekeri sorunlarınız olduğunda vücudunuz dengeyi korumak için sürekli çalışır. Yemek yedikten sonra kan şekeri seviyeniz yükselir ve vücudunuz şekeri hücrelerinize emmeye yardımcı olmak için insülin salgılar. Ancak geceleri durum daha da karmaşıklaşıyor. on iki ila on dört saat boyunca hiçbir şey yemeden durabilirsiniz, bu da kan şekerinizin çok fazla düşme riskini doğurur. Vücutta bir hayatta kalma mekanizmasını tetikler. Kortizol, stres hormonu ve sizi uyanık tutan bir nörotransmitter olan adrenalin salgılanmasını sağlar. Bu süreç gecenin bir yarısı uyanmanıza, uykunuzun bölünmesine ve kan şekeri seviyenizin daha da etkilenmesine neden olabilir. Bu kesintiler sadece uyumanızı zorlaştırmakla kalmaz, aynı zamanda yönetmeye çalıştığınız sorunu da daha kötü hale getirir. Bu kısır bir döngü yaratır, yetersiz uyku kan şekerinin yükselmesine yol açar ve yüksek kan şekeri daha huzursuz gecelere yol açar. Ayrıca kan şekeri seviyeleri yüksek olduğunda, vücudunuz idrara çıkma sıklığını artırarak fazla şekeri dışarı atmaya çalışabilir ve bu da susuz kalmanıza neden olur. Susuz kalmak kan şekerinizin daha da yoğunlaşmasına ve durumun daha da ciddileşmesine neden olabilir. Ancak iyi haber şu ki, doğru gece içkileriyle bu kısır döngüyü kırmanın bir yolu var. Kan şekerini dengelemeye ve uykuyu iyileştirmeye yardımcı yedi gece içeceği. Birinci elma sirkesi ve tarçın. Elma sirkesini tarçınla karıştırmak kan şekerini düzenlemek için güçlü bir kombinasyondur. Bu basit içecek gece boyunca yaşanan şeker düşüklüğünü önlemeye yardımcı olabilir. Bir yemek kaşığı elma sirkesini bir tutam tarçınla suya karıştırın ve tüm gece boyunca şeker seviyenizi dengede tutmak için harika bir içeceğe sahip olacaksınız. İkinci papatya çayı. Papatya, uykudan önce rahatlamanıza yardımcı olabilecek sakinleştirici etkisiyle bilinir. Ancak faydaları bununla sınırlı değil.
Papatya ayrıca kortizol seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Pankreasınızdaki insülin üreten hücreleri korumaya yardımcı olur. Hem kan şekerinizi hem de uykunuzu iyileştirmek için mükemmel bir içecektir. Üçüncü altın süt, zerdeçal ve zencefilli latte. Altın süt, sayısız sağlık faydası sunan iki bitki olan zerdeçal ve zencefil ile yapılan rahatlatıcı bir içecektir. Zerdeçal, kan şekerini düzenlemeye yardımcı olan güçlü bir antiinflamatuar bileşik olan kurkumin içerir. Zencefil ise sindirimi destekleyerek ve iltihabı azaltarak bu içeceğin etkisini artırır. Yatmadan önce bu içeceği içmek, kan şekerinizi kontrol altında tutmanıza yardımcı olurken aynı zamanda rahat bir gece uykusu çekmenizi de sağlar. Dördüncü aloe vera suyu. Birçok kişi aloe vera suyunu sindirime yardımcı veya yara iyileştirici olarak düşünse de, kan şekerinin düzenlenmesine de destek olabilir. Aloe vera'nın insülin duyarlılığını iyileştirmeye yardımcı olduğu gösterilmiştir. Kan şekeri dengesizliği yaşayan herkes için faydalı bir içecek haline getiriyor. Beşinci berberin çayı. Berberin, antidiyabetik ilaç metformin ile karşılaştırılan, ancak yan etkileri olmayan doğal bir bileşiktir. Sağlıklı kan şekeri seviyelerini destekleme yeteneğiyle bilinir. Berberin, gece boyunca kan şekeri seviyelerini düzenlemeye yardımcı olmak için çay olarak tüketilebilir. Altıncı elektrolitler, potasyum ve magnezyum, magnezyum ve potasyum, kortizol seviyelerini düzenlemeye, stresi azaltmaya ve uyku kalitesini artırmaya yardımcı olan iki temel mineraldir. Özellikle magnezyumun vücut üzerinde sakinleştirici etkisi vardır. Yüksek kan şekeri seviyelerine katkıda bulunabilen stresi azaltmaya yardımcı olur. Potasyum ayrıca glikoz metabolizmasında da önemli bir rol oynar. Vücudunuzun karaciğer ve kaslarda glikoz depolamasına yardımcı olarak. Bu mineraller bir araya geldiğinde uykunuz ve kan şekeri yönetiminiz için son derece faydalıdır. yedi Sel, sodyum, sodyum, özellikle yüksek tansiyon veya diyabet hastaları arasında sıklıkla kötü bir üne sahiptir. Ancak ölçülü tüketildiğinde tuz, kan şekerini düzenlemede faydalı olabiliyor. Sodyum, vücudunuzun yeterli miktarda su almasını sağlayarak kan şekerinin dengeli bir şekilde dengelenmesine yardımcı olur. Ayrıca kan şekerinin yükselmesine neden olabilen stresi azaltmaya yardımcı olan kortizolü de azaltır. Yatmadan önce bir bardak suya atılan bir tutam tuz, uyku kalitesini artırabilir ve kan şekeri sorunlarını daha da kötüleştiren susuzluğu önleyebilir.
Döngüyü kırmak, sodyumun kan şekeri düzenlemesindeki rolü. Sodyumun kan şekerinin düşmanı olmadığını anlamak önemlidir. Aşırı tuz sağlık sorunlarına yol açabilse de yatmadan önce az miktarda tüketmek vücudunuzun susuz kalmamasına yardımcı olabilir. Kortizolü azaltmak ve gece boyunca kan şekeri dengesini korumak için. Sodyumu, vücudun birçok fonksiyonunu destekleyen temel bir mineral olarak düşünün. Sinir ve kas aktivitesi, hidrasyon ve stres yönetimi dahil. Az miktarda tuz içeren bir içecek içtiğinizde vücudunuzun sıvı tutmasına yardımcı olur, kan şekerinizin yoğunlaşmasına neden olabilecek susuzluğu önler. Ayrıca sodyum, kortizol salınımından sorumlu olan böbrek üstü bezlerini destekler. Kortizol seviyenizi düşünerek kan şekerinizi dengeleyebilir ve genel refahınızı iyileştirebilirsiniz. Her şeyi bir araya getirmek daha iyi uykunun ve kan şekeri seviyelerinin dengelenmesinin anahtarı gece içecek seçimlerinizde yatıyor. Yukarıda belirtilen içeceklerden bir veya birkaçını akşam rutininize dahil etmek kan şekeri seviyenizi düzenlemenize yardımcı olabilir. Stresi azaltın ve uyku kalitenizi artırın. İster papatya çayının yatıştırıcı etkisini, ister elma sirkesi ve tarçının düzenleyici gücünü tercih edin veya magnezyum ve potasyumun rahatlatıcı faydaları, bu içecekler, kötü uyku ve yüksek kan şekeri döngüsünü kırmak için uyum içinde çalışabilir. Kısır döngünün sağlığınıza zarar vermesine izin vermeyin. Bu gece bu içecekleri denemeye başlayın ve sizin için nasıl işe yaradıklarını görün. Herkesin vücudu farklıdır, bu yüzden rutininizi sizin için en uygun şekilde ayarlamaktan çekinmeyin. Ve unutmayın, tutarlılık çok önemlidir. Gece rutininizde küçük değişiklikler yaparak, genel sağlığınızda büyük bir fark yaratabilirsiniz. O halde daha ne bekliyorsunuz? Bu yedi içecekten birini yatmadan önceki rutininize eklemeyi deneyin ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Bu içeceklerin sizin için nasıl işe yaradığını merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.